Ümit Özdağ gelen vuruyor, giden vuruyor. A K P'den M H P'ye, P K K'dan FETÖ'ye, Ahmet Davutoğlu'ndan Ali Babacan'a, Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği ve Türkiye'deki kopillerine kadar herkes koro halinde saydırıyor. Türkiye'de Türk olmak ve Türklerin çıkarlarını, hakkını savunmak görüyorsunuz. Ne kadar zor, ne kadar zor, ne kadar zor, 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 zor.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Afganı, Suriyelisi elini kolunu sallayarak istediği her yere gidebiliyor.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Biz Türk vatandaşı olarak bir ilden başka bir ile seyahat edemiyoruz kendi vatanımızda. Arkadaşım, vatanına sahip çık. Burası Türk yurdu. Biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Bu yasağa karşı direniyoruz. Bizimle ol, bizimle ol, bizimle ol, bizimle ol.
Hatay İl Jandarma, Hatay İl Jandarma Komutanı Albay Osman Saylan. Ee, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki günü, yani bugün saat sıfır sekiz ile dört Temmuz iki bin yirmi iki saat sıfır sekiz saatler arasında Hatay Valimiz Sayın Rahmi Dolan, e, Doğan Beyefendi'nin e, kararıyla, onayıyla bir hafta süreyle Hatay ili ve genelinde toplantı, gösteri yürüyüşü ve buna benzer etkinliklerin yasaklanmasıyla ve ertelenmesiyle ilgili alınmış bir karar gereği bir görevini yerine getirdi. Bir yasaklama kararı var.
Neyle ilgili bir yasak?
Ee, e,
Yaşamayla ilgili mi? Mesela burada yaşayabilir miyiz?
valla o, o yaşa, ben yorumlayayım değil.
Neyle ilgili? Ha, tamam.
Elimizde kararı da var. Bir kararı da örnek de verebilirim.
Yani neyle ilgili? Tamam, bana karar verin.
Buyurun, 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 buyurun.
Neyle ilgili? Tam olarak ne diyor?
Bir süre sizle de kalalım.
Basın açıklaması, açlık grevi, oturma eylemi, stand çadır kurma, bildiri dağıtma, afiş asma, yazılama kapsamında tüm etkinliklerin yapılması. Şimdi biz e, açlık grevi yapmayacağız. E, basın açıklaması da yapmayacağız. Stand çadır da kurmayacağız. Bildiri de dağıtmayacağız. Afiş de asmayacağız. Yazılama da yapmayacağız.
Bununla ilgili Sayın Genel Başkan, bununla ilgili herhangi bir şekilde biz geçişini müsaade e, Sayın Valimizin almış olduğu onayıyla, kararıyla.
Bunların hiçbirisini yapmayacağımıza, yapmayacağımıza göre yürüye... Tamam. Ee, şöyle, bu yasak kaldırılana kadar heyet olarak burada kalmaya devam ediyoruz.
Kalıyoruz başkanım.
Burada kalmaya devam ediyoruz ve bütün dünyaya da buradan duyuruyoruz.
Kalıyoruz başkanım.
İçeride yedi yüz bin tane Suriyeli var. Bunların içinde IŞİD teröristleri var. Bunun içinde El-Kaideci var. Ve yedi yüz bin Suriyelinin içeride olduğu bir Türk kentine siz bir Türk parlamenterini sokmuyorsunuz. Bu da Hatay Valisi'nin ayıbı olsun. Biz buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Değerli yurttaşlarımız, gördüğünüz gibi Hatay sınırında jandarma tarafından durdurulduk. Ve Hatay Valisi bir açıklama yapmış. Diyor ki, açlık grevi yapmak, basın açıklaması yapmak, oturma eylemi, stand çadır kurma, bildiri dağıtma, afiş asma ve yazılama yapma dört Temmuz'a kadar yasakmış bugünden itibaren Hatay'da. Şimdi biz bunların hiçbirisini yapma niyetiyle gelmedik zaten. Biz sınıra mayın yerleştirmeye geldik. Yasak kapsamında bu yok. <laughs> Sembolik mayın. Evet. Tabii e, yerleştireceğimiz mayın da gerçek bir mayın değil. Her ne kadar Süleyman o kadar öyle zannetmiş olsa da e, şaka gibi arkadaşlar bakın. Türkiye'nin güvenliğinin emanet edildiği kişi sınıra yerleştireceğimiz mayının gerçek olduğunu zannetti. Siz suçun içindesiniz gırtlağınıza kadar. Buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Tamam. Hatay'a girene kadar bütün Zafer Partililer burada. Türkiye'den ki bütün Zafer Partililerine de çağrıda bulunuyorum. Kalkın gelin buraya arkadaşlar. Evet. Tamam. Hatay'a, Hatay'a, Hatay'a gireceğiz. Hatay Türk yurdudur. yedi yüz bin Suriyelinin yaşadığı yerde biz de sonuna kadar varız. Bozkurt Özdağ! Bozkurt!
Bombalandıkları için gelmediler, gelmemeleri için bombalandılar.
Değerli yurttaşlarım, Erzin'de Opet istasyonunda durdurulmuş durumdayız. Arkamızda jandarma barikatını ve araçları görüyorsunuz. Burada bir konvoy oluşmuş durumda. Erzin'e giren her araç kontrol ediliyor. Ve bizim anayasal hakkımız İçişleri Bakanı ve Hatay Valisi tarafından seyahat özgürlüğümüz engelleniyor. Zafer Partisi yedi bin yıllık Türk yurduna, Hatay'a Suriyeliler tepki gösterir diye sokulmuyor. yedi bin yıllık Türk yurduna sokulmuyor. Anayasal suç işleniyor. Görevlerini yapamadıklarını itiraf ediyorlar. Ve bir siyasi partinin faaliyetlerini askıya alıyorlar. Biraz önce burada bir arkadaşımız Zafer Partisi bayrağı asmayı düşününce şöyle müdahalede bulunmuş güvenlik yetkilileri. Bunu asamazsın, bu siyasi etkinliğe girer. Güzel de şu anda Hatay'ın içerisinde ve ilçelerinde Zafer Partisi dahil bütün partilerin bayrakları asılı değil mi kardeşim? Evet, bütün siyasi etkinlikleri, kültürel etkinlikleri vali durdurabilir. Yasa buna, ona bu hakkı veriyor. Ancak yasa ona ve anayasa ona seyahat özgürlüğünü durdurma hakkı vermiyor. Ve burada Zafer Partisi'nin kente girmesini engelleyerek, tekrar ediyorum, Hatay valisi anayasayı çiğniyor. Şimdi zannediyor ki bu Hatay valisi, bu sonuna kadar sürecek bir yönetim. Biraz önce açıkladım, tekrar açıklıyorum. Bak Hatay valisi, Anayasa Mahkemesi'nde yargılanacaksın sen. Anayasayı ihlalden yargılanacaksın.
Ama İçişleri Bakanı bana böyle emir verdi. Kanunsuz emri uygulayamazsın, bu açıklama seni kurtarmaz. Biz buradayız. Bir yere de gitmiyoruz. Ne zaman ki bu anayasayı çiğneyen emir kaldırılır ve biz heyet olarak içeri gireriz, o zamana kadar buradayız. Şimdi bir vali talimat veriyor ve bir partinin yedi yüz bin Suriyelinin yaşadığı, bunların içinde IŞİD teröristleri de var. Bunların içinde değişik istihbarat servislerinin elemanları da var. Dünyanın en fazla istihbaratçısının metrekareye düştüğü şehirden bahsediyoruz. İşte böyle bir şehre Zafer Partisi giremez diyor. Bir, Sayın Vali, parlamenterim. Gazi Meclisi'nin üyesiyim. Hiçbir yasa benim oraya girmemi engelleyemez. Sen de engelleyemezsin. Tamam? Sen de engelleyemezsin. Patronun da engelleyemez. Ben istediğim yere giderim bu ülkede. Şimdi sen yedi yüz bin Suriyeli'ye dokunamıyorsun ama ibret olacak bir yasaklama belgesi çıkartıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre kurulmuş bir parti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen, eğer Hatay'a gelirse Hatay'da olaylar çıkabilir diyorsun. Hatay'da olayları kim çıkartacak? Hataylılar mı? Hayır. Kimin çıkartacağını kabul ediyorsun? Misafir olarak bu ülkede yaşayan Suriyelilerin olay çıkartacağını kabul ediyorsun. Suriyelilerin Zafer Partisi'ne saldıracağını kabul ediyorsun. Bu aslında Türkiye'nin ne kadar büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Türkiye'de bir siyasi parti bir kente bu iddiayla sokulmuyor. Zafer Partisi gelirse Suriyeliler Hatay'da olay çıkartır diye. E yarın şunu mu söyleyeceksiniz? Mersin'de de olay çıkartırlar, Adana'da da olay çıkartırlar, Gaziantep'te de olay çıkartırlar, Kilis'te de olay çıkartırlar, İstanbul'da da, Konya'da da olay çıkartırlar, İzmir'de de olay çıkartırlar. Siyaset yapmayın. Hadi canım siz de. Burası hala Türkiye Cumhuriyeti. Sizin işiniz Zafer Partisi'nin Hatay'a girmesini engellemek değil. Sizin göreviniz Zafer Partisi'nin Hatay'da güvenli bir şekilde siyasi faaliyetlerini yürütmesidir. Biz buradayız arkadaş. Hiçbir yere de gitmiyoruz. Herkes görevini yapsın.
Yasak valilik kararı. Valilik kararıyla içeriye girmek istiyoruz. Petrolde işlerimiz var. Tuvalete gideceğiz. Gidemiyoruz.
Yönlendirin, yönlendirin, gelsinler buraya ya. Bu ne rezalet ya. Yola çıkmayız. Ancak buraya gelmek isteyen arkadaşları durdurmayın. Anayasayı ihlal etmeyin artık. Yeter. Bakın buraya gelen insanlar özgürlüklerini kullanabilirler. Bizi oraya bırakmayabilirsiniz. Tamam, burada da anayasal ihlal ediliyor. Size bir şey söylemiyorum. Bunu vali yapıyor. Validen bunun hesabı mahkeme önünde sorulacak. Ama burada arabasını bindirip İçeriye girmek isteyen insanı durduramazsınız. Yani bu yasak. Bakın ben yürümek istersem beni de durduramazsınız. Ben milletvekiliyim kardeşim, tamam mı? Bu ülkenin her yerine giderim ya. Her yerine giderim. Kimse durduramaz. Ama ben arkadaşlarımdan ayrı gitmiyorum. Siz emir aldığınız için size de saygı gösteriyoruz. Ama lütfen bu insanlara dokunmayın. Bu insanların hakları. Siz, sizin göreviniz anayasayı korumak. Ve anayasayı koruyun. Eğer bir insan buraya girmek istiyorsa benim partilim veya vatandaş buraya girer kardeşim. Bunu engelleyemezsiniz. Gel kardeşim ya, gel.
Buyurun Sayın Başkanım.
Yapmayın saygımız sonsuz.
Kardeşimi görmek için geldim. Kardeşimi görmek için almadınız. Bak kardeşim içeride.
Ottawa Anlaşması'yla birçok ülke, tam sayı yüz altmış dört, sınırlarından antipersonel mayınları sökmeye karar verdi ve Türkiye de bunlardan bir tanesi olarak bu anlaşmaya imza attı ve sınırlarımızdaki mayınları söktüler.
Ben kardeşimi göremedim. Ben kardeşimi görmek
iki bin dokuz ile iki bin on bir arasında Türkiye-Suriye sınırındaki mayınlar söküldü ve sonra Suriye'den büyük göç başladı. iki bin on beşten itibaren de Avrupa Birliği finansmanıyla İran sınırındaki mayınlarımız söküldü ve daha sonrasında bildiğiniz gibi hala devam eden Afgan göçü başladı. Süleyman Soylu, ki kendisinin terbiyesiz bir adam olduğunu bütün Türkiye görüyor ve biliyor, beni uluslararası istihbarat örgütlerinin maşası olmakla suçlamış. Oğlum Süleyman, bak yine işini iyi yapmamışsın. Uluslararası istihbarat örgütü diye bir şey olmaz. Yabancı servisler olur. Sen tabii bunu sorumlu olduğun ve ilişkili olduğun uluslararası suç örgütleriyle karıştırıyorsun. Sen benim değilsen, bütün sistemin gelse herhangi bir yabancı servisle doğrudan veya dolaylı hiçbir ilişkim olduğunu gösteremez. Çünkü yok. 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 Çünkü devletimiz her şeyi çok iyi biliyor. Ama sen uluslararası suç örgütleriyle ilintili kriminal bir adamsın. Bak tekrar ediyorum. Uluslararası suç örgütleriyle ilintili kriminal bir adamsın. Genel başkan yardımcısıyken daha Yüksekova'ya geldiğin zaman hangi baronlarla görüştün? Sen zannediyorsun ki sen herkesi izliyorsun. Ya devlet seni kaydediyor oğlum. Anlamadın mı hala sen? Biz de ülkemizi seviyoruz. Senin ve mensup olduğunun tayfanın sevmediği gibi. Biz ülkemizi gerçekten seviyoruz. Onun için sınırlarımızın kevgir gibi olmasını istemiyoruz ve buna da izin vermeyeceğiz. Evet, ben şimdi sınıra gidiyorum ve orada bir sembolik adım atacağız. Hadi engelle bakalım. Engelle de görelim seni. Sen İçişleri değil, sen Suç İşleri Bakanısın. Sen Suç İşleri Bakanısın. Suç İşleri Bakanısın. Sen Suç İşleri Bakanısın. Ve bir gün hak ettiğin cezayı da alacaksın.
Üstelik bırak artık benimle laf yarışına girmeyi ya. Bak sana çok ağır şeyler söyleyen birisi var. Bir de görelim senin boyunu. Ama boyunun çok uzun olmadığı anlaşılıyor. İçişleri Bakanlığı önüne geldiğinde korkudan dışarıya çıkamadı. Bak tekrar da çağırıyorum seni. Ne zaman ve nerede istersen Süleyman. Ne zaman ve nerede istersen. Oflu değil, koflu herif seni. Oflu değil, koflu herif seni. Koflu herif seni. Koflu, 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 koflu. Değerli yurttaşlarım, Hatay Valiliği'nin bu sabah başlattığı ve anayasal bir suç olan Zafer Partisi'nin Hatay'a girmesini ve basın açıklamasını yapmasını engelleyen kararına sizin değerli manevi desteğinizle gün boyu direndik. Bu direniş sırasında değişik siyasi parti temsilcilerinden ama onun dışında bütün Türk halkından, Türkiye'nin değişik yerlerinden mesajlar aldık. Hatay Valiliği biraz önce anayasayı çiğneyen yasak kararını kaldırmak durumunda kaldı. Birazdan Zafer Partisi olarak Antakya'da il merkezimize doğru yola çıkacağız ve orada basın açıklamamı gerçekleştireceğiz. Bütün Türkiye'ye, bütün hukuk ve demokrasi dostlarına, büyük Türk milletine selam olsun. Sağ olun, var olun. Biz ırkçı değiliz, biz Türk'üz, Türk. Biz ırkçı değiliz, biz Türk'üz, Türk. Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz, iki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.